Günaydın.
Duydum.
Kalçalı mı?
Yok, bilmiyorum.
Aynen.
YouTube'a bir bak ben kızım.
Hmm, bakayım.
YouTube.
üç dört ay gider.
Ben de şeye baş.
Güzel olmuş bak ablam çekildi. İyi ki büyük almışız yani. Kaç sene büyük.
Güzel oldu.
Hı, bak güzel oldu. Değil mi? Ablana da öyle.
Şimdi bir de tıraş olacak.
Çok güzel oldu. Gel şuraya.
Ne yapacaksın? Resimde mi çektireceksin?
Sim döktüreceğim.
Ne yapacaksın oğlum sim döktürüp?
Sabahleyin şu kapıyı açtım.
Ay çok güzel gözüküyor. Geldim şallarımı serecektim. Bu şalım benim açık renkliydi. Koyuya dönmüş. Herhalde şu siyahlardan birinin den dolayı olmuş. Ama böyle de rengi çok güzel olmuş. Beğendim. Hava yağmurlu olduğu için balkonun iç kısmına sereceğim. Bir sirkülasyon. Çamaşırı katlayacağım. Sonra o büyük ihtimalle şallarım kuruyacak. Şalları böyle biriktirip bir arada yıkıyorum. Bazen içine yelek de katıyorum. Ee, belki bir de balkonun battaniyesini yıkayayım diyorum oturduğumuz. Çünkü en son bir kere yıkandı. Ee, bir de bayağı kullanıyoruz. Orayı da yıkamayı düşünüyorum şallar kuruduktan sonra. Ee, bir de bazen sular kesik geliyor ya. Hani suların olduğu zamanlarda da olabildiğince makineye çamaşır atıyorum. Yıkanacaklarımı yıkıyorum ki acil durumda yıkanmış dursunlar. Öyle. Şimdi. Arkadaşlar şimdi annemlerden getirdiğim bu üçlü aynamı değiştireceğim. Kendimin önüne göre bir model yapmak istiyorum, uyumlu. Bunu çok beğenmiştim. Şu şekilde. Belki bunun devamı şeklinde de yapabilirim. Karışık ama bunları bozacağım. Çünkü aynalarını değerlendirmek istiyorum. Bir de e, dünkü videomda bir ses kayması olmuş. O yine benlik bir sıkıntı değil. Editlerken oluşmuş bir sıkıntı. O yüzden çok özür diliyorum sizden buradan. Kusura bakmayın lütfen. İpe geçirip bağladığım için şu an çok kolay çıkıyor.
Aynen bu şekilde ya, e, çıkarttığım için silikonu ben de birazcık sıcak suya sıcağım. Umarım çatlamaz. Sonra da üstünü iyice e, telleyerek çıkartabilirim diye düşünüyorum. Ve e, yoğurt kapağından kasnak yapmaya çalışacağım. Kasnağım yok. Buna uygun. Baktım bu da tam geliyor. Buralarını keseceğim. Kasnak gibi kullanacağım. İnşallah güzel olur. Bu aşamada altını açabiliriz. Yine göz kararımızdır. Bize film keyfi. Tabii ki de sinema keyfimiz Kurtlar Vadisi Pusu olacaktı.
Aç film dedim sana, açmadım.
Daha gelmedim ki açayım. <laughs> Mısır patlatıyordu.
Benim film anlayışım bu yani, biliyorsun.
Ben sana aç demedim. Ben gelince açardım.
Git aç.
Git aç. Buzlar Devri. Benim film anlayışım da o. Buzlar Devri'ne başlayak.
Niye?
Buzlar Devri.
<laughs> Oğlum ne buzda devri ya.
Buz Devri. <laughs> Animasyon.
Efendim ben Fuat Bey'in ölümünü biraz araştırdım.
Ben almayayım.
Biz nasıl bağımsız olacağız?
Göstereyim. İlki bu şekilde. Yarısı rafya ipten oldu, yarısı da e, ay bunlar yapıştırma olduğu için her an <laughs> bozulabilir. O yüzden çok dokunmuyorum, hassas. Ama bu zaten benim yaptığım olduğu için bu bayağı sağlam. Bunu da ben yaptım da bunu kestim. Sonra baktım bu duruşu benim hoşuma gitti. Hani şöyle duruşu. O yüzden e, oraları bıraktım. Buraya da rafyadan ördüm. Bunu gönderme olsun diye. Sonra üçü güzel dursun diye de böyle bir şey denedim. Şimdi onu size göstereceğim.
O da bu tabii ki de. Bu üçü yan yana çok güzel duruyor bence. Çok elit duruyor. Bunu üçünü yan yana değerlendirmeyi düşünüyorum. Böyle hazırlandım. Annemlere gidiyorum. Sonra annemlerle beraber e, dayımızgile gideceğiz. Elif Sude hastanedeydi. E, ona geçmiş olsun gideceğiz, çıkmış. Yavrum ya, küçücük. Ben bebeklerin hastalığına çok üzülüyorum. Çünkü hem dilsiz, yani derdini anlatamıyor, hem iyileşmesi zor oluyor. Bir de küçücük bedenlerine hasta oluyorlar bir de. Allah esirgesin. Korusun.
Kuyruk titredecek yapıksın.
Titresin.
Ona koyup kafamı çakmayıklar.
Hmm, başlamadan gidelim.
Evet. Şey yap hızlı hızlı kızım.
Olarak böyle bir şey yaşanıyor arkadaşlar. Tuz almaya gidiyorum. Her şey bunun içinde.